Merhaba Lezzetli Tencere kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Kış hazırlıklarına devam ediyorum. Birçok tarif yaptım. Gerçekten bu sefer de fasulyeleri buzlukta nasıl saklarız, kışlık nasıl buzdolabına konulur onu göstereceğim. Şöyle köyden gelen fasulyelerimin uçlarını kırıyorum. Benimkisi biraz çilli ama gayet güzeller. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Çok büyüklerini de üçe bölebilirsiniz. Küçüklüğü büyüklüğü size kalmış bir şey. Hepsini güzelce yıkadım. Bu şekilde ayıkladım. Şimdi kavurmaya geçelim. 3-4 tane orta boy domatesi kabuklarını soyup tencereye alıyorum. Şöyle geniş bir tencere tercih ediyorum sevgili dostlarım. Üzerine de fasulyeleri ekliyorum. Hepsini ilave ediyorum. Birlikte güzelce kavrulacaklar sevgili dostlarım. Önden domatesi kavurmuyorum ki çok fazla ölmesini istemiyorum. Çünkü buzdolabına atacağımız için. İkisi birden şöyle bir kavrulsun. Hemen poşetlere soğutup alacağız. Yağ eklemiyorum. Şu anda tuz da eklemeyeceğim. Şöyle kapatıyorum. En kısık ayarda kendi kendine suyunu salmasını bekleyeceğim. Hiç su kullanmayacağım. Kendi suyunda kavrulacak sevgili dostlarım. Kendi suyunda kavrulmaya devam ediyor. Şöyle birazcık tuz atacağım. Çok fazla atmayacağım. Yemeği yaparken kendiniz de tekrar ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz lezzet versin diye bir tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. Hemen alttan yukarıya doğru karıştırıyorum. Çok fazla ezdirmeden karıştırıyorum. İyice suyunu salmış sevgili dostlarım. Onun için kısık ateşten orta ateşe alabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde suyunu çekene kadar şöyle pişirin. Bakın hepsinin rengi dönmüş zaten. Şimdi rengi dönmüş, kavrulmuş. Çok fazla ezdirmeye gerek yok. Daha fazla pişirmek istemiyorum. Sadece suyunu çeksin diye ağzı açık bir şekilde orta ayarda şöyle biraz daha bekleteceğim. Suyunu çekti, altını kapatıyorum. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Dilerseniz şöyle genişçe bir tepsiye yayarak da soğutabilirsiniz. Tamamen soğuması lazım çünkü poşetlere sıcak sıcak almamalıyız. İyice soğuyan fasulyeleri şöyle evdeki kişi sayısına göre kalabalıksa çok, değilse az olacak şekilde poşetlere alıyorum. Bir tanesini pipetle çektim. Şimdi diğerini de pipetle havasını alıyorum.
Hemen şöyle sıkıca bağlıyorum. Sevgili dostlarım, fasulyeyi ben bir yöntemle daha yapmıştım. Bir önceki videolarımda var. 3-5 video geriye dönerek bakabilirsiniz. Gerçekten o da çok güzel oldu. O konserve kavanozda. Bu da buzdolabı önerisi sizler için. O da konserve şeklindeydi. Şimdi bunları bu şekilde dolaba atacağım. Gayet güzel bir şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sürekli yaptığım bir tariftir. Şu kavanozda fasulye ince ince kıyarak yaptım bunu sevgili dostlarım. Gayet güzel vakumlu bir şekilde ama dolapta muhafaza ediyorum çünkü çok sıcak olduğu için. Bu da kışlık yine şeftali suyu konsantresi. Şu da domatesli biber. Bu da patlıcan. Patlıcan yemeği. Melemen var. Daha birçok kışlık yapmış olduğum hazırlık var sevgili dostlarım. Sadece bu fasulye değil. Görmüş olduğunuz gibi hepsi hazır bir şekilde yaparsanız elinizin altında bulunur. Bir tane daha yeni kanalım var. O da Aslı'yla Hayatın İçinden diye. Onun da linkini açıklama kısmında bırakacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum ve beğenileriniz gerçekten çok önemli. Kanalımızı birlikte büyüteceğiz İnşallah sevgili dostlarım. Bugünkü videom bu kadardı. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.